Hocam, ben Melike Alkan. Bugün size yaptığım randevu sisteminden bahsedeceğim. Ben e, bu randevu sistemini yaparken Python'dan yararlandım ve S Q L Lite kullandım. Python ve S Q L Lite kullanma sebebim bir önceki projemde yaşadığım sorunlardı aslında. E, link paylaşmada sıkıntılar yaşadım ve S Q L Lite'ın bir avantajı var ki veri tabanını ayrı bir yerde kurmamıza gerek yok. Veri tabanını Visual Studio Code üzerinden de kurabiliyoruz. Bu sebeple tercih ettim. Ee, projemi yaparken Gemini'den ve Visual Studio Code'un kendi yapay zekasından yararlandım. Veri tabanlarımı oluşturdum. Burada gördüğünüz Ali'ye Ali tarzında, Muhsin tarzında kişiler ilk başta sıkıntı yaşamamdan sebeple oluşturduğum verilerdi. Sonrasında kaldırma gereksiniminde bulunmadım. Hatamı düzelttim. Şimdi yaptığım uygulamaya geçecek olursak eğer, randevu sistemi. Burada bir kullanıcı kayıt, admin kayıt, kullanıcı giriş ve admin girişlerim var. İlk olarak bir kullanıcı olarak kendimi kaydedeyim. Ee, adım Rabia olsun. Rabia at com diyelim. Telefon böyle bir şey olsun. Şifremiz de bir iki üç dört olsun. Kaydol seçeneğine tıkladığımızda başarıyla kaydedildiğini görüyoruz. Sonrasında girdiğimizde, giriş yap dediğimizde önümüze randevu sistemimiz çıkıyor. Burada ana sayfada kişisel bilgilerim var. Hizmet ara seçeneğine giriyorum ve burada da randevular sistemi var. Hizmet ara sistemine girdiğimde kategori seçebilirim. Diyetisyen seçtiğimde veya tümü dediğimde Aliye <laughs> Hilal Uzunbayır çıkıyor karşıma. Tıkladım ve randevu al dedim. Ayın otuzuna bir randevu oluşturdum. Saat olarak da iki, üçü otuz beş geçe dedim ve bir not düşmek istiyorum. Mesela tartı günümü ertelemek Gibi saçma bir not düştüm ve randevu al dediğimde randevu başarıyla oluşturuldu dedi. Randevu kaydıma gittiğimde de beklemede yazısını gördüm. Sonrasında çıkış yaptım. Tekrar bu sefer de admin girişi yapacağım. Aliye adına. Umarım hata vermez. Giriş yapıyorum. Ana sayfaya tıkladığımda burada bilgilerim görünüyor. Profile tıkladığımda burada kendi kategorimi, fiyat güncellemeleri, açıklama kısmını ve işletme bilgilerimi tekrar yapabiliyorum. Sonrasında randevular kısmına geldiğimde Rabia'nın benden <laughs> bir randevu aldığını görüyorum. Burada onaylayabilirim, reddedebilirim tarzında. Evet, randevu sistemim bu şekildeydi. Teşekkür ederim.